<laughs> Tamam, şimdi sanki sadece V S atıyormuş gibi ona böyle vibe'ı verdik.
<chuckles>
Evet, o bence V S videosu sandı abi.
Evet, aynen öyle.
Geçen de dedim ya sen de bir intikam videosu.
Aynen öyle. İşte sürpriz böyle yapılır adamım. Şu sesi biraz kısalım. Şu anda arkadaşlar.
Niye kısasın?
Aa, ne yaptım ben? Ne yaptım? Tekte.
Ne oldu?
Teklide yaptım bunu.
Ha.
Nasıl yaptım? <laughs> Aa, verdi. Dandik bir şey verdi. Gördüğünüz gibi bu.
Ezberlemiş de puana göre. <chuckles>
Evet.
Evet evet.
<chuckles>
<chuckles>
Oo, iyi bir şey verdi.
Aa, kadın X.
<chuckles> X'lik geldi.
Kadın Firavun.
Güzel. Bu geldiyse diğerleri gelir.
Kadın Firavun. Herkes şey diyor bu sandık için. Abi zaten bu sandık her şeyi veriyor. Spamlıyor.
Ha?
Bu M P'yi verdi.
Umut verdi.
<laughs> Daha teşekkür ederim.
<laughs> Kandırdı, kandırdı sandım.
<laughs> Doldu. Arkadaşlar kaç? üç bin para olacaktı X-Suite'i verse var ya. Şaka gibi. Neyse buradan aldık artık. Yani hiç değilse son sekiz bin yüz daha şanslıydı arkadaşlar.
Tamam.
Evet. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şöyle. Buradan bin paraya Firavun'u bir alacağız. Tamam mı?
Peki abi bunu üçe basabilir miyiz acaba çıkan malzemeleri?
Ha.
<chuckles>
Ana! Bunu alayım o zaman.
Neyi?
Bu seti.
Al abi.
E tamam. Bence gayet güzel oldu.